Arkadaşlar yaklaş hocam. Bujiler nasıl sökülüyor? Bunun silindir kapağı gösterdiğim yerde. Eğik pensenin uymuş olduğu yerde. Bunlar bobin fişleri. Bu arabalarda bağımsız bobin sistemi yok. Tek bir bobin var, ana bobin. Ana bobinle kolektörle dağıtıcısı var. Birazcık şöyle aşağıya. Onlar değil, şunlar. Heh. Görmüş olduğunuz bobin fişleri. Bu bobin fişlerine eğik burun penseyle aşağıdan söküyorsunuz. Biz şimdi hepsini söktük. Kaldır abi. Kaldır kaldır, beni çek. Orijinal Mercedes'in bujilerini takıyorsunuz. Önemli. Neden bunu böyle yapıyorsunuz? Işığımız var mı? Kapatalım. Bunu böyle yapmanızın en büyük sebebi içinde orijinal üreticisi NGK. Bana hep sahtesi geliyor. Bilmiyorum herkese gelir mi? Piyasada acayip sahte ürün var. Orijinali aldığınızda orijinal NGK geliyor içerisinde. Orijinal NGK bulursanız alın takın. Ama bulabilir misiniz bilmiyorum. Üstünden çıkan bujiler yan sanayi buji takmışlar. Elektrot falan zaten bitmiş. Arabada çok çok hafif minik rölanti'da tekleme vardı. Muhtemelen sebebi bu. Buraya çekiyoruz. Arabamızın boğaz kelebeği burada. Ateşleme bobini de burada. Boğaz kelebeğin altında. Buradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum.
Bobin orijinal, yıldızlı bobin. Orijinal Mercedes'in bobin olduğundan dolayı daha gider diye düşündüm. Ondan dolayı bobin değiştirmiyorum. Bunu alabilirsin. Bobinimizi değiştirmeyeceğiz. Araba 190 binde daha gider. Orijinal bobinleri 250-300 bin kilometre gider eğer LPG yoksa. Şu an arabanın tüm bujilerini orijinal yıldızlı yetkili servis modu parçayla değiştirdik. Bujileri değiştirirken 25 Nm torkla sıkacaksınız. El yordamınız varsa zaten usta adam eliyle sıkar bunu. Eğer ki tork anahtarınız yok, el yordamınız da yoksa orijinal bujide olur bu sadece. Yan sanayi bujilerin hiçbirisinde olmaz. Pulları çünkü konik pul değildir. Düz puldur yan sanayiler. Silindir kapağının dibine kadar bujiyi oturtacaksınız. Daha sonrasında kolu takacaksınız. Kolu taktıktan sonra kolu 180 derece çevireceksiniz. Sonra 45 derece çevireceksiniz. Olay bitiyor. Orijinal bujinin torku bu şekildedir. Onun dışında şimdi kayışa geldi sıra. Kayışımızı değiştireceğiz. Orijinal üreticimiz Continental. Continental'in 5 kanallı kayışını kullanıyoruz. Kayışı sokacağınız yer burası. Getir benim olduğum yere. Şu ara. Görüyor musunuz? Şu ara yaklaşık 1 santimetre. 1 santimetre arada bunu değiştirmeniz gerekiyor. Zor iş. Allah kolaylık versin yapacak olan adama. Onda nasıl yapıyorsunuz? 15 anahtar alıyorsunuz. 15 anahtar aldıktan sonra bir de 17 anahtar alıyorsunuz. Uzatmak için telefon alayım. 15 anahtar alayım. Bu araba hayatımda gördüğüm yeri ve kayışıdır, su pompasıdır en zor olan araba. Hayatımda bu kadar bir zorunu daha görmedim. Muhtemelen üretilmemiştir de diye düşünüyorum. Buradaki civataya takıyorsunuz. Kendinize doğru çektiğinizde kayış atıyor. Kayışın çizimini, diyagramını da ayrıca sizinle paylaşacağım. Şu fareyi göstermiş olduğum 5 numaralı kısım.
Bu 5 numaralı kısma 15 anahtarı takıyorsunuz. Buradan çıkarıyorsunuz. Bir de bunların farklı motorları var. Bu farklı motor tiplerinde yaylı tansiyonerler var. Bu bizim işimize yarayacak bir bilgi değil. Onun dışında bir de şu önemli. Buradan tam detayını görürsünüz. Bu bizim şasiye göre koymuş olduğumuz resim. Yani Visasra'nın kendi orijinal şaseden çıkan montaj kitapçığı. Kayış bu şekilde takılacak. Kayışı demiş olduğum az önceki 5 numaralı kasnak bu. Tam krank kasnağının yanındaki su pompasının altındaki avare bilyanın gergi kütüğünün direkt bilyası. Gergi kütüğünün bilyasını bu şekilde 15 anahtarla değiştiriyorsunuz. Onun dışında başka önemli bir nokta var mı? Şöyle bakayım. Evet, onun dışında başka önemli bir nokta yok. Bu bilgiler montaj yapacak olan kişiye fazlasıyla yeterli.